RPM'den herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Superlight 125'in otoban performansını gözlemleyeceğiz. Bir de yol güzel olsa şöyle kaçalım. Otobanda tabi rodajdayız şu anda. Rodajda olduğu için aslında bu videoyu çekmek istedim. Otobanda gidişi nasıl onu soranlar var. Geçen şehirler arası çektiğim bir video var. Orada gelen yorumlardan dolayı bir de otobanda nasıl onu göstereyim dedim. Zaten bir fark olmuyor. Otoban daha düz olduğu için daha stabil gidebiliyorsunuz. Bu yönden sonuç ortada aslında ama gene de ben giderken bana eşlik edin dedim. İlk günkü sürüşe göre motorum biraz açıldı ama. Daha 50 kilometreye geliyoruz bak. O ölü toprağını bir attı üstünden yani. Tabii bunda devirli kullanmanın da etkisi var. Başta rodaj da ya bu deyip 4000 devirde falan giderim dedim. 4000 devirde hiç gitmiyormuş alet, onu gördük. Sonrasında mecbur minimum 5000-5500 devirde sürmem gerektiğini gördüm. Hatta işte sollama vesaire olduğunda da ara ara artık devire bile takılmıyorum. Çünkü gitmediği anlar, kritik anlar, riske atmamak lazım. Böyle bir yolda yavaş kalmıyorum. Yine sollayan solluyor ama zaten şu yolun hakkı 60-70 yani 120 ile gitmeye gerek yok buradan. HGS'm yok bu arada, o da soruluyor genelde eski videolarda. Bunda artık etiket de yok. Yani ben daha öncesinde HGS etiketi yapıştırıyordum. Superlight'ımda vardı mesela, ilk Superlight'ımda. Araba türünden alırsanız öyle oluyor. Tabii motosiklet için kart veriyorlar. Kartı da göstermeniz gerekmiyor. Taşımanız da gerekmiyor aslında. Çünkü zaten plaka sisteme tanımlı olduğu için ödemesi o şekilde hesaptan çekiliyor yani. Hani borçlu kalmıyorsunuz kimseye. Şimdi de öyle aslında. Ben Dominar'dayken fiyatını kıyaslarım. Araştırabilirsem ekrana yazarım. Araştıramazsam da bilgisi olan varsa söylesin. Yani HGS etiketi çıkartmamayı düşünüyorum buna da. Eğer her gün kullanmıyorsanız TEM'i veya işte paralı yollara. Zaten sistemde web ihlal diye bir site var. Orada yansıyor geçiş ücreti ve 2 hafta içinde ödemeniz gerekiyor. 2 hafta içinde ödemezseniz de cezalı ödüyorsunuz. Yani buna dikkat ederek sistemden ödemeyle ben idare ettim Dominar'ı. 2500 kilometreye kadar şey yapmıştım. Kullanırken bu şekilde kullandım diyelim. HGS çıkartmamıştım. Bak 5500 devire kadar gaz açınca böyle biraz kendine geliyor. Oradan dön, aferin sana. Birazdan göreceğiz bakalım hangi hızlarda gidebiliyoruz. Ya Tem'de sağ şerite bile 50-60 yavaş kaldığı için ister istemez hızınızı ona göre ayarlamanız gerekiyor. O yüzden bunun ilk videosunda, daha doğrusu yol videosunda söylediğim üzere rodajdayken eğer ben zorlamayayım kafasındaysanız ona göre bir yerlerde sürün motoru. Ne siz ne motor zorda kalmasın.
5000 devirde hayat var. 5000'den sonrası güzel. Bak şu an 5000'den alta düşüyor mesela. Çekmiyor. Toparlayacak gibi bakalım. Eğim olmazsa, eğim biterse toparlayacak gibi. Evet, toparlıyor şu anda. Ne oldu ya, senin frenler mi kilitledi? Dürüst olayım ama normalde motorla zaman sınırım olmaz, endişem olmaz. Şu an eve bir saat içinde gitmem gerekiyor. Maksimum bir saat diyelim. Normalde hızlı gitsem yarım saat branda kapama süresiyle 35-40 dakikada işim biterdi. Şu an yetişebilecek miyim falan diye düşünmedim değil yani. Tabii gene trafik derdimiz yok. Emniyet şeridinden gideriz ama motorun kendi hızıyla ilgili problem olabiliyor işte. Ama güzel ya. Açılmaya başladı sanki motor. 50 kilometrede açılır bir şeyler diyebilirsiniz. Açılıyor lan işte. Gaz açmamakla alakası yok. İlk gün de yani 5000 devirin üstünde kullandım ben bu motoru. O anki gidişiyle bu bir değil yani. Bakalım Tem'deki gidişimiz nasıl olacak. Bununla yolda olmak çok güzel ama ya. Gerçekten çapırlı uzun yol bambaşka. Birçok motorla yaptığım uzun yol bu bambaşka. Yani birçok derken işte Racing'de yaptık, Naked'la yaptık, bununla yaptık. Yine Cruiser'ın tadı başka zaten, adı üstünde Cruiser. Yol motoru direkt. Bayağı da rüzgar var yalnız. Şimdi Dominar'la da emniyet şeridinden gidiyordum genelde. Yani sağ şeritten çok fazla gitmiyordum. Bakalım bunda nasıl gideceğiz. Şu an bak 70'le gidiyorum. Tır beni sollayacak mesela. Biz emniyet şeridinde kalalım şu an. Bu arada bazı detayları özlemişim. Superlight'ın mesela sinyal göstergesinde gözükmüyor genelde ışıkta. Ama sinyalin kendisine bakarsanız oradan anlaşılıyor. Şu an mesela yanıyor. Kapattım. Vites 5'teyiz. 5500 devirdeyken 75'te gidiyor motorumuz. Yani böyle tısıl tısıl gidilebilir. Aynaya da bakacağız tabii. Emniyet şeridinden gelen hızlı motorlar da olabiliyor. Otobandaki sürüş rodajdayken bu civarda gidecek gözüküyor. Ama böyle yerlerde gaz açıyoruz tabii. Bekleyerek geçmek ürkütücü ya. Dominar'da gazı açıp gidiyorsun ya da işte spor motosiklette. Eski Superlight'ta da öyleydi. Bunda öyle değil bak. 90'lara çıktık böyle bir yolda. 6500 devir. Ben rodajda olduğum için gene gaz kesiyorum ki motoru çok zorlamayalım. Hep böyle de kullanmam yani. İyice yavaş kullanınca da motor sağır kalıyor bu sefer. Performansı memnun etmiyor rodaj sonrasında. O yüzden ara ara böyle tatlı tatlı farklı şeyleri deneyeceksiniz. Yani ben öyle yapıyorum. Daha doğrusunu bilen varsa yazsın yorumlara. Yoksa da istediğinizi yapın yani.
Evet, dostumuz sağ şerit olacak öyle gözüküyor. Kamyonlarla birlikte. Yani bir tır kullanıyor gibi düşünebilirsiniz 125'lik Superlight kullanırken. Tabii rodajdan sonra bu biraz değişecek. Yüzü basıyorken sağ şeritten gitmeyebilirsiniz. Ama rodajdayken bir süre böyle takılacağız gözüküyor. 5500 devire düşeyim bakalım hızımız ne olacak tekrar. Şöyle 5500'deyken evet 70'te falan gidiyor işte. 3 şeridinde dolu olduğu bir anda 70'te burada gitmeniz ne kadar uygun işte. Yani yasal olarak şey değil de adamların beklemesi olarak bakınca. Yani işte insanların sabrını ne kadar zorluyorsunuz da geliyor iş. <laughs> Ama çok da sorun değil. Şeridi alıp gitmek en iyisi. Sağdan soldan gitmeye gerek yok. Şimdi düşünüyorum rodajda olmasam şöyle bir kere deneyelim hatta. Gaz açtım şu anda mesela. Rodajda olmadığımı ve uzun yolda olduğumu farz ediyorum şu an. Bir kere hızlanmadan bir şey olmaz. Bir bakalım nasıl gidecek. 90 km hızda 7000 devir oluyor. Yani 90-100 arasında uzun yol gidilir mesela. Şu haliyle ayaklarda minik bir titreşim var. Sağ ayakta var. Solda yok mesela. Montajına bir bakmak lazım. Gevşeklik var mı bakmak lazım. Ellerde birazcık var. Ama gidişi böyle yani. Yokuş yukarı olmadığı için, rodajda olduğumuz için daha fazla zorlamayayım. Biraz daha hız kesiyorum şimdi. Uzun yoldaki hızımız bu olacak anlaşılan. 6000 devirde 80 ile 79'da falan gidiyor. Yani bunun göstergesine göre tabii. Evet, Superlight 125'in rodajdaki çevre yolu ve Tem'deki, İstanbul'da olanlar için bilirler. Tem'deki macerası böyle, gidişi böyle. Merak edenlere de aydınlatıcı bir video olsun. Rodaj sonrası da artık limitler kalktığında motorun nasıl gittiğini hep beraber inceliyor olacağız. Gün gün ara ara atmayı düşündüm böyle video. Superlight 200'de de çok fazla içerik çıkartmıştık. Bu motoru alacaklar için referans olur. Şimdi de iki tane motor aldık zaten. Biri bende, birisi Mao Motovlog'da Kütahya'da. Kardeşim de. Böyle olunca da işte ikimizin de tecrübelerini dinliyor olursunuz. Bak böyle radar falan görünce de hiç panik yapmanıza gerek yok zaten. Hızlı değilsiniz. <laughs> 5000 devirde 65'te gidiyoruz ve tır bizi solladı. Bak şimdi trafiğin arttığı yere giriyoruz. Buralarda işte 60-70'te gidiyor olmak yetmiyor maalesef. Muhtemelen birazdan emniyet şeridine gidiyor oluruz. Ya da sollasınlar yani, çok da önemli değil ya. Zaten sağ şeritten gidiyorsun. 60'tan aşağısı ve 60'lar diyelim kurtarmıyor bak gördüğün gibi.
Sağdan gitmeye müsait olmuyor 60'lar. Adamlar da yol istiyor haliyle. Rodajda olmasan da bir şey değişmez bu arada. Yani 90-100 gidemiyorsan, bu hızlara düştüysen sıkıntı oluyor. Ki yokuş çıkarken de maalesef bu hızlara düşmek zorunda kalıyorsun. Yani gözüm hep aynada maalesef. Bak şu an üst vitese attık. Boğulmaya başladı. Alt viteste de çok devir alıyor. O yüzden mecbur. Arızalı araçta nasıl gidersin abi? Aynen öyle düşünmek lazım. Şu anki gidişim resmen o yani bak. Bu kadarlık bir eğimde 45'lere kadar düştü hızımız. 5000 devirin üstündeyiz gene yani bir şey değişmiyor. Vites 2'ye aldık. Bak 2'de nasıl koparıyor görüyor musun? 9000 devire kadar çıktık. Toparladık. Devam ediyoruz şimdi. Şey değil yani, rodajda olduğu için kıyamıyorsun motora, öyle gidemezsin. 9000 devirde sürecek halimiz yok. Şimdi oraya kadar çıktık, toparladık bak. Şu an vites 3'te biraz daha iyi gidiyor. Hızını birazcık alabildiği için. Bakalım devamı ne olacak. Dayıcım sen niye böyle yaptın? Zaten hızlanamıyoruz. Bir de gelip bizi kapatıyorsun. 9000 devirlerde de bütün zırıltıları duyuyorsunuz bu arada. Gevşeyecek yerler kendini belli eder. Bunu ayrıca bir videoda anlatıyor olacağım. Superlight 200'deki tecrübelerimden nerenin döküleceğini biliyorum bu motorda. Yani şöyle bir yolda gitmek gerçekten şey ya, ürkütücü. Hızınız olmadığı için. Bisiklet biner gibi düşünün işte. Bisiklette bu tırların arasından ne kadar huzurlu hissederseniz, bununla da öyle. Tek farkı kornanız var, öyle düşünün yani. Bir de daha hızlı gidebiliyorsunuz. 60'ta gidiyoruz işte, bakalım ne olacak. Şurası kör nokta mesela tırcı için. Yani orada kalmak falan kötü. Gerçekten kötü. Hızlansın da gideyim diye bekleyecekseniz bu toplara çok girmemek lazım. Şöyle gittik fıtı fıtı. Bak şimdi hafif eğim var aşağıya doğru. 80'lere çıktık yani. 80 ve yukarısı güzel böyle. Hız olarak güzel de aşağılar çok kötü ya. Uzun yola müsait değil yani aşağılar. Güvenlik anlamında diyorum bu arada. Yoksa sabırlı adamsındır. 50 ile de gidersin bütün yolu. Çok önemi yok ama güvenlik açısından sıkıntı oluyor. Sol şeride hiç çıkamayacağız herhalde bu motorla, öyle gözüküyor. İstanbul'un hızına bu motor yavaş ya yani. Tez canlılığına alışmışız. Yani kendim için söylüyorum.
Her gün işe gidip gelecek olsam ben bu hızlarla yapamam ya. Ya bayağı bir erken çıkıp da böyle vaktinde varmak lazım çünkü motor yavaş gidiyor yani, baksana. Azıcık bir eğim gördük, hemen 60'lara düştü tekrar. Superlight 200 olsa 90'dan düşmezdim ben ya, çok iyi hatırlıyorum. Güzel de açıktı benim motorum. 90'lardan düşmezdik yani, en kötü olacağı 80 olsun. Düz yolda yapmazdı onda yani, anca eğimli yerlerde. Bak mesela emniyet şeridinden bir araç geliyor. Yani burada da bir araç olsa önünü kesemeyeceğim için kaçamayacağım resmen. Dikkatli olmak lazım. Superlight 125 alacaklara böyle kısa bir tavsiye videosu olmuş olsun. Gidişi böyle. Ya maalesef sürüp alamıyorsunuz, çevrenizde yoksa sürüp gidişini göremiyorsunuz. Ha, bunun gidişini görmüş olsam fikrim değişir miydi bilmiyorum. Bu paralara gene belki alırdım. Ama gidişi böyle yani. Belki bir scooter bundan daha iyi gidiyordur. Bunu düşünürsek belki scooter'a geçerdim yani, emin değilim. Ama şu görünüş için gene çok beğendim motoru. Yaptıkları yenilikler güzel ama maalesef gücünü öldürmüşler. En aptalca hareket olmuş o da yani. Ben 2015'ten beri bunu kullandım. Superlight 200 diyelim daha doğrusu. Bak şimdi. Şunlar bir geçsin bakalım. Superlight 200 2015'ten beri kullandım. Uzunca videolar çektik, anlattık. İngilizcesini de çektim ama paylaşmamıştım bak onu. Belki düzenlersem paylaşırım. Ha, forumlarda falan çok yazdım ama bilgileri. Uluslararası da yazdım. Yani herkesin yorumu aynıydı abi. Bu daha hızlı olsa keşke falan. Yok, daha yavaşlığı seçmişler gene. Yani iki kişi binsek ne olur, buna çok merak ettim şu an. <laughs> Düz yolda bile böyle yavaş gidecekse işimiz iş yani. Yani emniyet şeridinde sağ sinyali açık bırakmakta bile fayda var bunda, böyle arızalı sansın. Millet arızalı gitmiyor sansın da gitmediği bir gerçek çünkü. 70'i geçme diyor, geçmiyoruz ulan işte. Bir tek biz uyuyoruz kurallara. <laughs> Ya sinyalimizi verelim, döneceğiz nasılsa. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.